Kartal, depodan su getir lan. Bak su azalmış.
Ortağım süpürüyorum ben ya. Kalk sen kendin getir. Az çalış oğlum. Kukuman kuşu gibi tünedin ta buraya kalkmak da bilmiyorsun. Aşık mısın nesin?
<laughs> Yok canım daha neler. Oğlum barmen oldum ya ben. Hilmi Bey gelirse beni burada görsün. İşimin başındayım en nihayetinde.
Aslında var ya bir bahane bulsak da Feyza'yı göndersek bir yerlere iki laf ederdik. Bu varken muhabbet güzel olmuyor.
Bu diyor ya şuursuz. Oğlum bana Feyyza Hanım diyeceksin lan.
Ne münasebet? Program yokken temizlik işleri müdürüyüm ben. Sen kim köpeksin ki sana hanımım diyeceğim. Kıçımın mutfak bölümü ilgilisi.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ayarın kaçtı gene ha.
Ee, savunma şunu bana Deniz. Savunma. Avukatı mısın, kocası mı? Lafı olan kendisi gelsin söylesin. Bana değil. Bu makama saygı göstereceksiniz.
Müdürlük yaramadı. Fazla geldi pezevenge. Feyyza, yalnız kaldık sonunda.
Deniz, yalnız kalınca ne yapılır bilmiyorum ki ben. Uzun zamandır hiç kimseyle flört etmedim.
Ben biliyorum biraz.
He. Sen bayağı flört ettin değil mi? Hatırlıyorsun yani her şeyi.
O anlamda söylemedim Feyyza.
Geçmişine saygı duyuyorum. Sonuçta yaşanmışlıkların var senin. Ama saygı duyuyorum yani. Kaç sevgilin oldu?
Geçmişi falan boş verelim şimdi Feyyza. Geleceğe bakalım.
Senin geleceğin zaten kapalı la. Ondan sormadım, merak ettiğim için soruyorum. Sonuçta senin geçmişin o. Ben saygı duyuyorum. Kaç?
yirmi sekiz.
Oha! Ben annem dahil yirmi sekiz kadın tanımıyorum lan. Adam çiğnemeden yutmuş. yirmi sekiz ne lan? Yani yirmi sekiz çok değil midir?
Ama artık bir tek sen varsın Feyyza.
Deniz.
Feyyza, ben bir şey yapmıyorum. Telefonum titriyor.
Ha. yirmi yedinci sevgilin arıyor. Alo, e, Neşe. Ne zaman? Yarın mı? Ee, başımızın üstünde yerim var. Yani başımın üstünde yerim var. Tabii gel, gel kanka ya. Bekliyorum. Hadi görüşürüz. Bye.
Feyyza, bizim birilerine bazı şeyleri açıklamamız lazım artık.
He lan he. Açıklayın dinliyorum. Dinliyorum lan. Ne dedin?
Metin neredesin bu oğlum? Altı saattir hareketsiz bekliyorum burada. Yukarıdaki akbabalar ölüyorum zannetti. Daha neler çiziyor lan tepemde.
Martı lan onlar.
Oğlum sen son gün yazılmış bitirme tezi misin lan? Niye hiçbir şey iki kere düşünemiyorsun? Ali Beyköy'de niye indin? Köprüyü niye geçtin? Harem'de ineydin ya. Biz karşıda oturuyoruz. Onca yolu bir daha gideceğiz hayvan.
İnemedim ki kirve. Valizlerin olduğu yere yatırdılar beni. Bir de arka tarafa koymuşlar. En son indirdiler ya. Peynir bidonlarına tutuna tutuna geldi.
Bağışta mı geldin lan sen?
Metin biliyorsun üstüne oturamıyorum. Söylesene arkadaşına.
Hoş. Arkadaşım değil o benim abim. Ayrıca ben nereden bileceğim lan bunu? Doğru konuş.
Biz bunu bırakalım ya. Vallahi bak bulamadık deriz. Hem belki sahibine ulaşamayan kargo gibi geri gönderirler.
Ama Ama, ama ben ne yapacağım burada?
Ne yapıyorsun lan sen? Vize başvurusu için biyometrik fotoğraf çektirmeye gelmiş, masum gözükmeye çalışan kaçakçılar gibi oldun. Yemezler aslanım.
Şşt, bıyıklı. Beni beğenmeyene bak la. En son vesikalık çektirirken fotoğrafçı üstünde rakamlar olan karton tutturmuş ya la kardeş. Para da almamışlar, emniyetten ödeyecekler demiş.
Abi nereden biliyor lan bunları bu?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Köfte ekmek yiyen adamım ben ya.
Köfte ne ya?
Eda söyledi ya. Her şeyini paylaşır benimle Edoşko. Eda'ma götürün beni.
Kalk lan, ben sana yapacağımı biliyorum. Nerede valizin?
Al torba.
Ya yemin ediyorum var ya kız kaçırsan bundan büyük bohça hazırlar. Bu ne lan? Kafa kağıdı, cüzdan, kemer var oğlum bunun içinde. İnsan öldüğü zaman ailesini yani merhumun ailesine bunu bırakırlar biliyor musun? Ben sana diyeyim bak bunun anası babası bundan vazgeçmiş. Bu bizim oğlumuz olacak. Aha. Al onu al. Al bunu al. Al. Al.
Seyirciler hazır mıyız?